Herkese merhaba gençler. XMath Akademi kanalınızdan Berkay Hocanız ben. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan başladığımız TYT yolculuğumuzda, sıfırdan zirveye serimizde birinci dereceden denklemler konusuyla birlikteyiz. Bu konudan soru gelir mi hocam diyecek olursanız evet arkadaşlar, bu konudan soru gelir. Hazırsanız birinci dereceden denklemlerle başlıyorum. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem nedir? Şimdi burada bana verdiği kelimelerden yola çıkarak biraz yorumlamaya çalışacağım. Bir bilinmeyenli. Bilinmeyen nelerdi? X, Y, Z şeklinde ben bilinmeyenler belirliyordum. Bir tane bilinmeyenim olacakmış. O zaman X olsun bilinmeyenim. Birinci dereceden demiş. Şimdi bu derece dediğimiz olay. Bilinmeyenim X. Üzeri 2 olursa ne oluyordu? İkinci dereceden oluyordu. O zaman birinci dereceden dediğine göre benim ifadelerim sonuç olarak nasıl olacak? X üzeri birli ifadeler olacak. Yani yalnız x. Eğer belirlediğim bilinmeyenim y ise yalnız y şeklinde ilerleyecek durumlarda ben ne diyorum? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyorum. Evet, şimdi ilerliyorum. A ve B reel sayılar ve A eşit değildir. Eşit değildir. 0 olmak üzere AX artı B eşittir 0 denklemi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Neden A sıfırdan farklı olmak zorunda? Arkadaşlar bakın burada eğer A değerim 0 eşit olursa 0 çarpı x artı b'li bir ifade olur. Ve bu da 0 eşit olur. O zaman 0 ile x'in çarpımından bir şey gelmez. B eşittir 0. Bu da bir denklem yaratmaz. Benim bulmam gereken bir x değeri olmaz. O zaman ne olur? Bir denkleme ulaşamam. O yüzden x'in katsayısı dediğim şey sıfırdan, şu a değerim sıfırdan farklı olma durumunda. Peki ilerleyelim. Şimdi ben denklemleri nasıl çözüyorum? 1. Bir tarafı sıfıra eşitliyorum. 0 yap. Arkadaşlar denklemleri çözerken her zaman denklemin bir tarafını 0 yapmalıyım ki x, y, z artık bilinmeyenim her neyse benim bir fikrim oluşabilsin. Her zaman bir tarafı 0 yapıyorum. Buna x'i yalnız bırak diyenler olabilir, y'yi yalnız bırak diyenler olabilir. Ama x'ler, y'ler, z'ler konuşmadığımda eğer bilinmeyenim a olursa, b olursa ne olacak? Benim aklıma bu gelecek. Bir tarafı 0 yap. Bir tarafı 0 yaptıktan sonra x değerini bul. Bul. Bu x'ler senin çözüm kümendir. Çözüm kümen. Sorularda çözüm kümesi diye bize bahsedecek. Çözüm kümesine benim x'leri sıfıra eşitledikten sonraki değerlerim, x'in alabileceği değerler benim çözüm kümem olmakta.
Evet, şimdi sorumla başlıyorum. Sorum bana ne demiş? Bilmem ne bilmem ne. Denklemi sıfır kökünü barındırıyorsa a değerim kaçtır? Şimdi gençler ben burada x eksi 1'i x artı 1 ile genişletip x artı 1'i de x eksi 1 ile genişletebilirdim. Ama bu benim işlerimi uzatıyor. Bana soru çok güzel bir bilgi vermiş. Ne demiş? Denklemi sıfır kökünü barındırıyorsa. O zaman x gördüğüm her yere 0 verdiğimde denklemim sağlaması gerekiyor. O zaman hadi verelim. A bölü 0 eksi 1'den şurası eksi 1 artı 2a eksi 1 bölü x'e yine 0 veriyorum. 0 artı 1'den burası 1. Bu değerim de eşitmiş 5'e. A bölü eksi 1 dediğim şey eksi a'dır. 2a eksi 1 bölü 1 dediğim şey nedir? Kendisidir. Bu değerim 5'e eşitmiş. 2a'dan a'yı çıkardım. A kaldı. A eksi 1 değerim 5'e eşit. Buradan a değerim gençler 6 imiş. Çözümüm, bu soruya çözümüm bu şekilde. Denklemin kökünü gördüm. Yerine yazdım. Bu basit soruda bir mantık ama göreceksiniz birazdan zor sorudaki, zor mantıktaki sorularda da aynı bu şekilde denklemin kökünü yazacağım. Olay bu. İlerliyorum. Kilit sorumuzla devam edelim. Bir sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturduğunda 4 öğrenci ayakta kalıyor. Şimdi soruyu burada durdurdum. Gençler, bir sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturduğunda 4 öğrenci ayakta kalıyor dediğinde benim bilinmeyenim ne? Hemen sıra sayısını biliyor muyum soruda? Bilmiyorum. Sıra sayım x olsun. Başka ne? 4 öğrenci ayakta kalıyor. Sorunun devamını okuyorum şimdi. Şu ana kadar bilmediğim sıra sayısı ve öğrenci sayısı gibi gözüküyor. Sorunun devamını okuyacağım. Dörderli oturduğunda ise 2 sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi sordu zaten öğrenci sayısı. Şimdi sıra sayısından yola çıkarak denklemler kuracağız. Bu tür sorularda, TYT'de karşımıza sık çıkan sorularda bizim denklemi kurabilmemiz gerekiyor. Bize direkt denklem vermez bir önceki sorudaki gibi. Bize bir problem yöneltir ve der ki hadi öğrencim denklemi kur. Bizden bilmemizi istedikleri şey bu. Hemen denklemimi kuruyorum. Bir sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturduğunda. Şimdi sıraya bir sırada 3 öğrenci oturuyorsa sıra sayısına x dersem toplam 3x. Olmaz mı öğrenci sayısı? Evet. 4 öğrenci de ayakta kalacakmış. O zaman öğrenci sayım 3x artı 4. Bu denklemi buldum. Devam ediyorum. Dörderli oturduğunda ise 2 sıra boş kalıyor. Dikkat et. 2 öğrenci ayakta kalıyor vesaire dememiş. 2 sıra boş kalıyor. O zaman dörderli oturduğunda da sıra sayım 2 eksiliyormuş. Devam ediyorum. Şimdi denklemimi çözeyim. 3x artı 4 eşittir. 4'ü dağıttım. 4x dağıttım. Eksi 8. Ne yapalım? 3x'i tuttum karşıya attım. Eksi 8'i karşıya attım. Buradan ne oldu? 12 x'e oldu. Soru bana neyi soruyor? Kaç öğrenci olduğunu. Öğrenci sayım mesela gençler.
Şu benim öğrenci sayımı verir mi? Bu verir mi? Verir. İkisinden herhangi birini kullanabilirim. Ben bunu kullanayım. Siz de diğerini kullanın. 12'yi x'in yerine 12 yazdığımda 12 eksi 2'den 10. 4 çarpı 10'dan cevabım 40. Şimdi ikisine de aynısını sağlamak zorunda. Zaten eğer ben bunu ikinci denkleme koyduğumda aynı cevap vermezse bilin ki ben bir yerde bir hata yaptım. Denklemi kurmada veya çözüm aşamalarında bir hata yaptım. Hemen x'in yerine 12 yazalım. 3 kere 12 36 artı 4'ten 40 sağlıyor. Cevabım E seçeneği olmuş olur. İlerliyorum. Şimdi ÖSYM sorusu var karşımızda bir tane. Bu soruya 3 yıldız verelim. 2021 TYT'de karşımıza çıkmış 3 yıldızlı bir ÖSYM sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuz başlangıçta nedir? Problem sorusu gibi gözüküyor. Ve tüm hocalar da bunu zaten problem başlığı altında almıştır. Şimdi bu soru bize ne öğretecek? Arkadaşlar ben birinci dereceden denklem çözemezsem problem çözemem. Bu kesin bir şeydir. Birinci dereceden denklemi herkes bilecek. Problemi yoksa çözemezsin. Problemlerde denklemler kuruyoruz, denklemler eşitliyoruz, çözüm kümeleri buluyoruz. Bunu sadece gündelik hayatla ifade ediyoruz. X, Y yerine Ahmet, Mehmet, Cemre diyorum. Bu kadar. O yüzden birinci dereceden denklemi biliyorum. Soruma başlayayım. Biraz daha dediklerim anlaşılacaktır. Bir markette seçtiği ürünleri satın almak için kasaya giden bir müşterinin tüm ürünlerinin adet ve birim fiyat bilgilerinin kasiyerinin ekranındaki görünümü şekildeki gibidir. Bu ürünler için kasiyere 10 TL veren bir müşterinin kasiyerden alacağı para üstü kaç TL'dir? Geldim bak genç. Para üstü. Bilinmeyenim bu mu? Benim para üstüm artık x. Denklem kurmak bu kadar basit. Neyi soruyorsa o senin x'in. Bitti. Tek tek ne kadar para harcadığını hesaplıyorum. Bakın bir de en çok yapılan hatalardan biri. Kafadan işlem yaptığınız sürece hata yaparsınız. Yavaş yavaş tüm işlemleri yapıyorum. 0,99 çarpı 5 TL harcamış. 99 bölü 100 çarpı 5 dedim. Aşağı kısımda ne harcamış? 1,10 çarpı 1 çarpma işareti şu. Aşağıdaki işlemde ne yapmış? 1,25 125 bölü 10 nedir? Bölü 100 çarpı 3. Şimdi neden 1,10'u böyle yazdım? Çünkü zaten 1 ile çarpacağım için sonucum 1,10 olacaktır. Şöyle TL işaretimizi de koyalım. Evet, burada 4 işlemlerime artık başlıyorum. 99'da 5'i çarpalım. Nedir sonuç? 9 kere 5 45. Elde var 4. 9 kere 5 45. 495 bölü 100 nedir? 4,95 TL burada harcamış. 1,10 burada harcamıştı. 125 çarpı 3 bölü 100. Bakın gençler yine hiç sadeleştirmeye vesaire gitmiyorum. Çarpacağım. 5 kere 3 15. Elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. 3 kere 1 3. 375 bölü 100. Bu da nedir? 3,75 TL.
Tüm değerlerimi toplayalım. Burada neydi? 1,10 TL'm vardı. Tüm değerlerimi topluyorum. 5, 8, 8,95. Yine tek tek toplayalım. 4,95, 1,10 daha 5,95, 6,05. Şuraya kadar 6,05. 3,75 ekleyelim. 3 ekleyelim. 9,05, 75 daha 9 lira 80 kuruş. Harcanan param. Ne kadar param varmış? 10 TL. 10 eksi x, yani alacağım para üstüm 9,80 eşit. X değerim buradan nedir? 0,20 TL. 20 kuruş para üstü varmış. Cevabım A seçeneğidir. İlerliyorum. Evet gençler, şimdi tarz soru konseptimizle karşınızdayız. Tarz sorularımız nasıl sorular? ÖSYM'nin bize sorma ihtimalinin düşük olduğu ama böyle çözümlerinde ince taktikler gerektiren, bu taktiği bilmezsen çözerken zorlanacağın, dakikalarını harcayacağın soru biçimleridir. Bize zevk verir bu soruları çözmek. Çünkü taktiğini bilince çok keyiflidir çözmesi ve gaza getirirler bu sorular bize. Başlıyorum. Şimdi 5 bölü 2 artı 3 bölü 2 eksi 1 bölü x eşittir 1 gibi bir ifade var. Hiçbir şey anlamadım. 5'i neye bölersen 1 olur? 5'e bölersen. O zaman şurası 5'tir desem yanılmış olmam. 2 ile neyi toplarsam 5 olur? 2 ile 3'ü toplarsam 5 olur. O zaman şurası 3'tür. 3'ü neye bölersem 1 olur? 3'ü 1'e bölersem 1 olur. O zaman şurası 1'dir. O zaman son durumda 2 eksi 1 bölü x eşittir 1. 1'den neyi çıkarırsam 1 olur? 1'den 1'i çıkarırsam 1 olur. 1 bölü x eşittir 1. X eşittir 1. Sorumuzun çözümü bu kadar. Basit, keyifli bir soru. Her test kitabımızda karşımıza çıkar. Zormuş gibi gözükür ama basit bir soru tipidir. Evet, yine bir ÖSYM sorusuyla birlikteyiz. Yine buna yıldızlarımızı atalım. Çıkmış. Ne zaman çıkmış? 2018 TYT'de karşımıza çıkmış. Önemli bir soru gibi duruyor. Bakalım. Üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. Aşağıda verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Bu soruda gençler bakın işlemlerim çok kolay ama TYT'de işte benden şunu anlamamı istiyor. Vakit kaybettiriyor bana. Burada ne diyor? Ben bile tek okuyuşta anlayamayabiliyorum bazen. Ne diyor? Bu ağırlıklardan birini, şunlardan birini B'ye at. Sonra diyor ki B'den 20 veya 25'ten birini de al, karşıya at ve eşit kalsınlar. Şimdi gençler bu soruya şuradan bakarsam. Karşıya ne atacağım? 20 veya 25'ten birini atabilirim. Aldığımı atarsam zaten eşitlik sağlanamaz. 20 veya 25'ten birini atabilirim. Şimdi buraya o zaman artı 20 olacak.
İlk senaryoda, 20'ye attığım senaryoda. Buraya artı 20, buraya eksi 20 gelirse eşitlenmesi için, yani burada da B kefesine de artı 20'yi hissedebilmem için ne getirmem gerekir? Artı 40 getirmem gerekir. 40 nerede? Burada. Tamam, 40'ı getirebiliyormuşum. Diğer ihtimale bakalım 25 gram için. Şuradan rengimi değiştireyim. Diyelim ki buradan 25'i çıkardım ve 25'i buraya attım. Burası 25 arttı, burası 25 azaldı. Ben burada da artı 25 yansın istiyorum. O zaman buraya artı 50 getirmem gerekir. O zaman buraya ne gelir? Ya 40 ya 50 gelebilir. Zaten benim ufak ağırlıklarımda 50 gram gibi bir seçeneğim yok. O zaman cevabım nedir? 40 gramdır. E seçeneğidir diyorum. İlerliyorum. Evet, burada bir adet kilit sorumuz var. Bu kilit sorumuz ÖSYM tarzı. Daha önce bu sorulmuş bir soru değil. Ama böyle benim beklentilerimin arasında sorulabilecek bir soru tarzı. Hatta 2025 MSÜ'de bu soru tarzının benzeri ancak nedir? Biraz daha farklısı, işte bir flash belleğin içindeki boşluk, işte 2 üzeri 5 GB gibi tarzında bir soru sorulmuştu. Bu soruda miliamper cinsinden planlanmış senaryosu. Hemen okuyalım. Bir akıllı telefonun tam şarjlı pil kapasitesi 4000 miliamper. Bu benim telefonumun bataryası. Bu neymiş? 4000. İlerliyorum. Bu telefonu kullanan bir kişi pilin her saat sabit %5'ini tüketmektedir. Bir saatte %5. Telefon pil seviyesi %15'in altına düştüğünde düşük pil uyarısı vermekte. Buna göre tam şarj edilen bu telefon kaç saat sonra düşük pil uyarısı verir? Şimdi bir saatte %5'ini tüketiyor. Toplamı 4000 miliamper miydi? Bunun %5'i kaçtır? Buradan hesabımızı yapalım. Sıfırlar şöyle sadeleşir. 200. Bir saatte 200 miliamper tüketiyor. Peki neymiş? %15'in altına düşmesini istiyormuşum ben. O zaman %15'ini de hesaplayalım. %15'i şurası olsun mesela. Toplamı 4000 dedik zaten. 4000'in %15'i. Şurada sıfırlarım gitti. 40 ile 15'i çarptım. Nedir burası? 600. Yani şu kısım 600 olsun istiyor benden. Bu diyor kaç saat sonra düşük pil uyarısı verir? Yani 4000 Eksi her saatte 200 ise şuraya kaç saat olduğunu bilmediğim için 200x bu nedir? Küçüktür 600 gibi bir durum yakalamaya çalışacağım. 600 atayım bu tarafa, 200 atayım bu tarafa, 200x 3400. Buradan x nedir? 17'dir. X'im 17 sonra %15 oluyormuş. %15'in altına düşmesini istiyor demek ki 18. saatte. Cevabım A seçeneğidir. Bakalım. Evet. Dersimiz burada sona eriyor. Evet gençler, birinci dereceden denklemler bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Gereken çabayı gösteriyoruz. TYT'de sıfırdan zirveye doğru ulaşacağız hep birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.